Biraz abartmış olabilir misin acaba?
Ben mi? Yo, bence gayet bu açılışa uygun giyindim. Neden? Çünkü ben sanatın her kolunu takip ederim. Resim olsun, heykel olsun, yedinci sanat pandomim olsun.
Yedinci sanat pandomim değil yalnız.
Ama neyse ne, hadi gidiyor muyuz? Ne oldu? Beni yanına yakıştıramadın galiba. Utandın sen benden. İstersen geri gideyim.
Yo, gayet şık olmuşsun. Zaten sen nerede ne giyeceğini, nasıl davranacağını gayet iyi bilirsin.
Yani.
Bir beni bekleseydin bari. Ben sana söyledim ama değil mi? Herkes sana bakıyor farkındaysan.
Güzele bakmak sevaptır. Ay canım, alayım bir tane. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ah merhaba, nasılsınız?
Mersi, iyiyim. Beğendiniz galiba.
Ha, ben mi? Ha. Ya ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllardır yüzlerce sergi gezdim. Efendim bienallere, enstalasyonlara katıldım. Yani bir sürü sanatsal aktivite düşünün. Ama böyle rezalet, pislik bir şey <laughs> görmedim ya. Yani anlamıyorum ki şimdi acaba ressam burada neyi anlatıyor? Hayır, kaos diyor da bence değil. Benim için adeta bir mide bulantısı, adeta bir kusmuk. Ya da sarhoşken öyle takıldığı boya kutularına bunlar böyle saçıldı rengarenk.
Bu eser karmaşık dünya düzenini anlatıyor. Ekolojik denge bozulmuş. Ozon tabakasındaki delik iyice büyümüş. Ve iklimlerdeki değişiklik keskin şekilde hissedilir olmaya başlamış. Bir de böyle bakın.
Bence değil. Yani bunu yapan ressam arkadaş gitse keşke bir torna tesviyeci dükkanında çalışsa değil mi? En azından cebine 3-5 kuruş girer. Neden? Çünkü ben gelirken listeden bunun fiyatına baktım. 90 bin TL istiyor buna. Hayır ben bunu 90 kuruş vermem ya. 90 kuruş vermem. Hadsiz. Ama Harun Bey'de de hata. Yani safım benim, sanata sanatçıya destek vereceğim diye yırtınıp duruyor. Böyle bunu yapan düzenbazlar da işte adamı kullanıyor. Ben bilmiyor muyum? Hepsi kullanıyor. Bu nedir ya?
Şebnem Hanım, ben sizi tanıştırayım. Kutay Levent, ünlü ressamımız. Ayrıca bu eserin de sahibi.
Öyle mi? Kutaycığım memnun oldum. Şebnem Gürsoy ben de.
Mersi. Evet.
Şebnem senin yüzünden rezil olduk adama.
Allah Allah niye benim yüzümden rezil oluyoruz ya? Açılışa geldim diye resimlerini beğenmek zorunda mıyım?
Hala anlamadın ama biz bu serginin sponsoruyuz Şebnem.
Yani.
Yani Şebnemciğim, sponsoru olduğumuz sanatçıyı kötüleyerek nereye varmaya çalışıyoruz acaba? Söyler misin bana?
Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Beğenmedim. Ya şu tipe bak, şu tabloya bak ya. Ay yemin ediyorum kusmuk ya. Zaten kafası kaçmış onun. Yok ekolojik düzen, yok organik tarım saçma sapan konuşup duruyor. Ha, bu duruma çok içerlediysen sen benim için çok önemlisin. Hemen gider özür dilerim, gönlünü alırım. Bekle beni. Kutaycığım, Kutay pardon canım. Ben biraz önceki davranışım için senden özür dilemeye geldim. Senden sonra bütün eserlerine tek tek baktım. Bütün tabloların gerçekten hepsi birer harika, birer sanat eseri. Çok tatlı, çok güzeller. Yani bayıldım. Hele şu vazo. Yani böyle bir ince işçilik. Ya şu yeşil tonlarının dağılımı, elbiseme de uygun. O çatlaklar, o eskimişlikler bir şeyler de katmışsın. Yani bayıldım, dedim ki Allah'ım param olsa da şu vazoyu alsam evime koysam sabahtan akşama kadar buna baksam. Düşün yani o kadar öyle bir şahane, öyle bir tatlı, öyle bir muazzam bir vazo yani. Çok beğendim.
Hanımefendi bu vazo mekana ait bir vazo. Benim eserim değil yani. Alelade bir vazo, fabrikasyon.
Fabrikasyon. Ha olsun ben beğendim ama <laughs> güzel. Neyse hadi pardon. Hadi bakalım. Çekilin bakayım.
Dostlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12. kişisel sergimin açılışını sizlerle birlikte kutlamaktan büyük onur duyuyorum. Huzurlarınızda Harun Bey ve Selim Bey'e bana verdikleri destek için çok teşekkür ediyorum. Selim Bey, sanırım bir şeyler söylemek istersiniz. Buyurun lütfen.
İster ister. Hadi koç.
Çok teşekkür ederim.
Kes!
Kutay'la bir süre önce tanışmıştık.
İşte bu harika! Tamam. Maşallah.
Sanatı bu kadar çok seven, böylesine tutkuyla bağlı olan arkadaşlarımızın aramızda olması ne kadar da güzel değil mi? İşte biz de bu yüzden sponsoru olduğumuz sergimizin içinde.
Bravo! Ya Selim Bey ve Harun Bey bunlar muhteşem insanlar. Bakar mısın? Hem yakışıklı hem iş adamı hem başarılı ya. Alkış!
Ben lafı daha fazla uzatmayayım. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah siz de bizim kadar eğlenirsiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yaptığını sanıyorsun Şebnem?
Ne yapıyorum ya Allah Allah. Sevinç sağanağı, alkış tufanı, bir çeşit combo yani. Ayrıca ne var ki bunda? Ben duyguların içinde yaşayamayan bir insanım. Dışarıda büyük büyük yaşarım. Niye sordun? Utandın mı yoksa benden?
Yo, niye utanayım ki?
Bilmem, suratın beş karış da.
Sana öyle gelmiştir canım. İzin verirsen misafirlerle ilgileneceğim.
Hadi. Arkadaşlar! Pardon. Herkes bana bir bakabilir mi? Müsaadenizle ben bir şey söylemek istiyorum. Önemli ressamımız Kutat Gubilik ve bazı arkadaşlar için bir şarkı söylemek istiyorum. Alkış. Aman! Oh oh! Ay ay! Oh oh! Aman! Ah ah! Ah ah! Oh oh! Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın. Olursa böylesi böylesi olsun. Yan bakışı yaksın, cilvesi yıksın. Olursa böylesi böylesi olsun. Endamı şanlı, sohbeti ballı, biraz da oynak olsun. Aman olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da nazlı olsun. Olsun.